Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda haroşa örgü nasıl örülür size onu anlatacağım. Dilerseniz başlayalım. Şimdi şişimi ilmeğimin ön kısmından geçiriyorum. İpimi de aynı şekilde şişimin üzerinden atıyorum. Şöyle çıkarttım. Tekrar ön kısmından geçiriyorum. Tekrar. Çok basit aslında. Sizlerin de kolayca yapabileceğini düşünüyorum. Şişimi ön kısmından geçiriyorum. İlmeğimi atıyorum. Çekiyorum. Haroşa örgüde her iki sırayı da aynı yöntemle örüyorsunuz. Şişinizi ilmeğin ön tarafından geçiriyorsunuz. Bir tarafta farklı, bir tarafta farklı örgü yapmıyorsunuz. Ki iki tarafı da örgünüzün aynı olmalı. Şöyle bitiriyorum ben bu sırayı. Tekrardan diğer sırada aynı şekilde devam edeceğiz. Onu da göstereceğim size. Evet. Şimdi bakın, görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde şişimi diğer sıramda da önden geçiriyorum. İpimi şişimden doluyorum. Aynı işlemi tüm sıralarda uyguluyorum. Önden geçiriyorum, ipimi atıyorum, şişimi çekiyorum. Önden geçiriyorum, ipimi atıyorum, şişimi geçiriyorum. Bu şekilde bu sıramı da bitiriyorum. Her sırada aynı işlemi yapıyorum. Şöyle bakın, çevirdiğimde haroşelerim bu şekilde devam ediyor.